Merhabalar arkadaşlar. Ya birkaç gündür, daha doğrusu İstanbul'daki depremden sonra birazcık psikolojim yine benim git geldi. <laughs> Ya çok kendimi çaresiz, kimsesiz, güvensiz, böyle çok kötü hissettiğim bir zaman dilimi geçiriyorum. Benim sürecimi bilenler için kısaca anlatayım. Yani onlar sıkılmaması açısından. Ben İstanbul'da yaşıyordum 2023'e kadar. 2023'teki Kahramanmaraş depremi olduktan sonra 18 gün sonra 24'ünde destek için Hatay'a gittim. Hatay'ı gördüğüm gün arkadaşlarımı aradım. <laughs> Yine şebekeler çok zor çekiyordu. Zaten internet bant daraltması vardı. Kullanamıyorduk bu arada. Hiçbir şey, her şey aynı. Hiç şaşırtmıyor bazı şeyler. Şey yapmıştım. Orayı gördüğüm gün arkadaşlarımı aradım ve dedim ki ben İstanbul'dan taşınmaya karar verdim. Çünkü yani İstanbul çok daha büyük. Ya Hatay o kadar kolay bir kentti ki. Bir defa böyle çok dümdüz bir şehirdi. Ya Hatay gibi bir yere destek gelememişse İstanbul'da ne yapacağız? Yani bu o kadar ürküttü ki beni. Ben o gün taşınmaya karar verdim. Bir de ben çok geziyordum. Yani işim gereği de çok geziyordum. Normalde de çok geziyordum. Ya dedim ki bir depreme mesela Kağıthane'de yakalandığımı düşündüm. Mümkünatı yok kurtulmanızın. Hani o kadar şey ki böyle hiç bekleyebileceğiniz depreme dışarıda bile yakalansanız güvenli bir alanda bekleyebileceğiniz bir yer yok. O arada Ivan McEwan'ın Kayıp diye bir kitabını okumaya başlamıştım. Böyle Müge Anlı gibi değil yani. Böyle Müge Anlı'da izliyoruz ama duygu bana o kadar geçmiyormuş. Demek ki orada hala kahramanını öğrenemedim. Yani kadın mı erkek mi bunu düşünen bilmiyorum ama 10-15 sayfa okudum. İşte çocuğu kaybolmuş, acaba büyüdü mü, öldü mü, işte büyüdüyse nasıl bir hayat geçirdi, şöyle miydi, böyle miydi diye kahramanın kendi içinde sorgulamalarını anlatıyordu. Ya benim o kadar içim daralmıştı ki o kitabı bitirememiştim. Böyle o kitabın da etkisi çok yeniydi yani bende. Dedim ki ben hani böyle bir şey başıma gelmiş olsa ailem hep arkamdan düşünecek. Acaba sağ mı? Bir şey oldu mu? Öldü mü? Nerede öldü? Ya cenazemi bile bulup veremezlerdi. Ya taşınmaya karar verdim. İşte diyorum ya 24 Şubat'ta Hatay'ı gördüm. 24 Kasım'da ben tamamen kendim gelmiştim. Bir ay öncesinde de evi falan tutup işte eşyaları göndermeye başlamış. Her şeyin yerine satın almıştım. İşte boyası, badanası vesaire böyle şeylerle uğraşmıştım. Yani 8-9 ay içerisinde ben İstanbul'dan taşındım. Fakat şimdiki ya buraya geldikten sonra işimden ayrıldım. Şimdi Ankara'da kolay kolay iş bulamıyorum ve benim de aklımda şöyle bir plan vardı. Tekrar İstanbul'a dönmeli miyim?
Ya dönsem de dönmesem de deprem beni çok etkiledi. Ya sürecim onu gösteriyor. Tekrar İstanbul'a döneceğim gibi duruyor. Ama yani İstanbul'u yönetmesi gereken kişiler içeride. Afet Kurumu'nun başı, yani Murat Kurum gibi birisi mesela neyi nasıl yönetebilir? Adam İstanbul'u hiç tanımıyor. Ve deprem olduğunda biz o illere, o küçük küçük illere bir şey yapılamadığını, onların ne kadar çaresiz kaldıklarını gördük. İstanbul'da olduğunda biz ne yapacağız? O kadar böyle soru, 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 o kadar zihnim 2 gündür dolu ki. Yani ben İstanbul'da olmasam da çok fazla şeyi göğüslemek zorunda kalacağım. İstanbul'da olsam zaten bambaşka bir senaryoyu konuşuyor olacağız. Yani tekrar aklıma şu geliyor. Türkiye'de olmak doğru mu? Çok zorlayıcı birkaç gün geçiriyorum. Yani böyle nasıl anlatayım bunu bilmiyorum ama ya bu kadar çaresiz hissetmememiz gerekiyordu. Bu kadar yalnız hissetmememiz gerekiyordu. Ve tüm o planların içerisinde şey düşünüyorum mesela. Diyorum ki ya İstanbul 80 ile yetişir ama 80 ile İstanbul'a yetişemez. İstanbul'a bir şey olduğunda böyle plan bir şeyler yapmaya çalıştığımda arkadaşlar sürekli halk olarak biz ne yapabiliriz bu zihnimden geçiyor. İşte yeni bir örgütlenme mi kursak, şunu şöyle mi yapsak, bunu böyle mi yapsak, işte telefon operatörleri çalışmıyor, buna nasıl bir tedbir alsak, ne yapsak, yani hepimiz telsiz mi? Ya o kadar çok soru var ki ve bu soruların hepsi bizim yapabileceklerimize yönelik. Yani bir devlete dair güvendiğim hiçbir şeyin olmaması çok can sıkıcı. Hiçbir şekilde bize yardım etmeyeceklerini, yardım edemeyeceklerini, zaten bu yetkinlikten uzak olduklarını biliyorsun. Ve bu çok can sıkıcı ya. Hani çok yalnız hissediyorum. Gerçekten çok yalnız hissediyorum. Ve arkadaşlarımın çoğu da İstanbul'da olduğu için bu duygularımı onlarla konuşamıyorum. Çünkü zaten onlar daha travmatik geçiriyorlar bu süreci. E, onlara daha da yük olmak istemiyorum. Fakat bunu konuşabileceğim kimse de yok. Yani böyle çok şey hissediyorum. Yapayalnız bırakılmış, çaresiz, onlarca yıl bu ülke için fedakarlıklarda bulun, tüm krizlerine katlan, dünya kadar vergi öde, saçma sapan kurallarına uy. Sonunda bu devletten hiçbir beklentin olmasın. Bu çok yorucu ya. Vallahi çok yoruldum yani. 2 gündür o kadar perişanım, o kadar modum düşük ki anlatamam size.
Nasıl çözeceğiz? Nasıl nefes alacağız? Bir de diyelim ki ben İstanbul'da değilim. Yani İstanbul'da olmama gerek yok ki. İstanbul'da bir şey olduğunda ülke direkt 40-50 yıl geriye gidecek. Yani ilaç sanayinin tamamı orada, birçok tekstil, şu bu, tüm sanayi merkezleri orada. Yani biz birçok şeye zaten erişemeyeceğiz. Ülke bambaşka bir şeye evrilecek ve kimsenin bunlara tedbir aldığı yok. Yani kaybettiğimiz insanlara falan bir yere koyuyorum. Bir de kaybettiğimiz değerler olacak. Yani bir şeyleri korumak için birilerinin artık bir şey yapması lazım ama kimsenin bir şey yaptığı yok. Kimsenin o projeksiyon için, yani o zaman için bir şeyleri düşündüğü yok. Ve o kadar yalnız bırakılmış bir halkız ki kendi vatanımızda yapayalnızız. Ya biz ne yapacağız gerçekten bilmiyorum. Aklıma gelen en kestirme çözüm gerçekten yani bunu yapabilir miyim? Yani yapabilecek olsam ben gittikten sonra tekrar bu ülkeyi düşünmek istemiyorum. Gittikten sonra artık burayla artık tüm bağımı kesip kendi hayatıma bakmak istiyorum. Ben zaten bu ülkeyi zihnimde götüreceksem nereye gidiyorum yani? Bir tek maddi kaygılarımı daha konforlu bir hayat yaşama imkanı için mi başka bir ülkede yeni bir dil öğrenme, yeni bir kültüre alışma, belki dışlanma, tüm bunları kabul ediyor olacağım. Bilmiyorum ya. Valla çok yalnızız ya. Biz bu kadar yalnız bırakılmayı hak etmiyoruz yani. Biz de insanca yaşamayı hak ediyoruz. Biz de biraz daha bunları düşünmemeyi hak ediyoruz. Ya küçücük küçücük çocuklar yazıyor ki siyaseti biraz sizden öğreniyoruz. Ya öğrenmesinler. Biz niye öğrendik ki? Ya biz niye öğrendik? Mesela bu çocuklar neden tekrar siyasetle alakalı bir şeyler öğreniyorlar? Bizler niye bu kadar ülke gündemini düşünmek zorundayız? Biz niye hiç kendi hayatımıza dönüp bakamıyoruz? Gerçekten bize çok yazık ya. Hayatımızı mahvettiler yani. Nasıl olacak? Nasıl çözüm bulacağız? Nasıl devam edecek? Gerçekten bilmiyorum. Ama şu 2-3 gündür şu yalnız bırakılışımı gerçekten şey yapamıyorum. Bu arada birkaç ay önce Ankara'da bir deprem oldu. O depremde kendimi o kadar iyi hissetmiştim ki ya deprem oldu ve ben güvendeyim diye. Ama İstanbul'daki bir deprem beni inanılmaz daha fazla tetikleyebiliyor. Çünkü İstanbul'da var olan depremde hepimiz senaryoyu biliyoruz. Yani tüm sevdiklerimizi kaybedeceğiz belki oradaki. Ülkenin geleceğini kaybedeceğiz.
Oradaki deprem senaryosu bambaşka ve hepimiz içten içe bunu bildiğimiz için bizi bu kadar etkiliyor. Yoksa ben şu an Ankara'dayım mesela. Beni Ankara'nın daha fazla etkilemesi lazım. Beni Ankara niye etkilemiyor? Çünkü daha güvende olacağımı biliyorum. Ankara'da çok büyük yıkımların olmayacağını biliyorum. İstanbul gibi bir şey beklemiyor bizi. Bize tüm bunları yaşatmaya hakkınız yok ya. Bize tüm bunları yaşatmaya gerçekten hakkınız yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.